Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA Online 4'te ücretsiz olarak kullanabileceğiniz yeni bir promosyon kodundan bahsedeceğim. Önceden yaptığımız promosyon kodları vardı ama arkadaşlar bu güncel ve şu an çalışır durumda. Arkadaşlar promosyon kodundan bir adet 80 artı Club Hero çıkma şansı olan kart, bir adet World Hero 82 üstü kart, 2 adet de 2 ya da 3 adet olması lazım BP kartı, bir adet de simülasyon kartı gelecek. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyelim ve videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şuradan Google'a giriyorsunuz. Girdikten sonra FIFA Online 4 promosyon kodu yazıyoruz. İlk çıkan siteye giriyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi promosyon kodu var. Buna tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya Elrain yazıyoruz. Ve kodu kullana tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ben zaten kullandığım için bu promosyon kodunu zaten kullandınız diyor arkadaşlar. Fakat siz kullandığınızda oyuna girdiğiniz yerde öğeler kısmına girdiğinizde arkadaşlar ödüllerinizi oradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Elrain yazıyoruz ve kodumuz şu anda aktif. Kullanım süresi ve kullanım sınırı bitmeden arkadaşlar ödülü almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi bir tane World Hero 82 artı, bir tane Club Hero 80 artı ve simülasyon fişi, aynı zamanda 3 ya da 2 arkadaşlar şanslı BP kutucuğu gelecek. Bunları yani ücretsiz bir şekilde zor alıyoruz. Normalde etkinlikleri de tanıtıyorum. Şu an aktif olan etkinlikleri de videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Onlardan da işinize yarayan varsa bakabilirsiniz. Oradan da ücretsiz bir şekilde iyi oyunculara sahip olabilir ve takımınızı yükseltebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için her gün FIFA Online 4'te yararlı olabilecek içerikleri atmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.